Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tariki müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i, ilahileri, konuşmaları, dergâh-ı barigâh-ı mecd-i uluhiyetinde ahsine kabul ile makbul eyle. Hasıl ecir mensubatı, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, müvvet mührinin hatemi, mahşer yerinin şafii, alemlerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mücella aziz, latif, pak ruhu saadetlerine hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, şefaatini üzerimize sayaban eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Diğer Peygamber İzam, Ashab-ı Güzin, Ensar, Muhacirin, Tebe-i Tabi'in, Eimme-i Müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, hasaten bu hayır sahibi kardeşimizin, uhre ve hayatı göç eden merhume kardeşimizin ve diğer ölmüşlerin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyle. Onun Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eyle. Şefaat-i uzmasına dalanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şurada bizimle beraber bizim bu cemiyette burada amin diyen, hulusi kalple amin diyen kardeşlerimizin dahi ahire irtihal eden anne, baba, evladı, iyal, akraba-yı talukat cümlesinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Onların da ruhlarını en çok ziyafet-i Kur'an'dan haberdar eyle. Biz de onlar gibi hallendiğimiz zaman takdiri ilahinin tayin ettiği gün geldiğinde imanı kamil ile sana gelmeyi, Cemalullah'ı görmeyi, alemlerin sultanına komşu olmayı Cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Cennetinle, cemalinle cümlemizi müşerref eyle. Hakkımızda hayırlı olanı bize ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ömür verecek isen ömürlerin hayırlısını ver, ibadetlesini ver, itaatlisini ver, ihlaslı ibadetlerle dünyadan göçmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, şu aciz duamızı Kabe-i Muazzama, Arafat ve Müzdelife ve Mina ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da taraf-ı ilahiyende müstecap olan dualara şu duamızda ilhak eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana. Şerlerin defi, hayırların refi, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha ma'as salavat.